Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Halil ile Zeynep Kazım'ın tuzağına düştükten sonra Halil her ne kadar Zeynep'i korumak için bombanın üzerine tek başına gitse de Zeynep Halil'i tek başına bırakmayacak ve beraber bombayı etkisiz hale getirecekler. Ve Halil de en son kendisini bombanın üzerine giderken Zeynep'in kendisine sımsıkı sarılmasıyla artık Zeynep'in kendisini ne kadar sevdiğini ve kendisine ne kadar önem verdiğini anlayacak. Ve Zeynep de en son kasanın şifresinin doğum günü olduğunu öğrendikten sonra Halil'in kendisine önem verdiğini anlayacak. Ve bu ikili her ne kadar Kazım'ın tuzağından kurtulduktan sonra hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak isteseler de inatları yüzünden bir türlü yüzleri gülmeyecek. Ve Halil en son konaktayken bütün herkese dışarıya çıkmamaları gerektiğini ve Kazım'ın çok tehlikeli biri olduğunu söyleyecek. Fakat Zeynep dışarıya çıkmak için elinden geleni yapacak. Fakat sonradan Kazım'ın ne kadar tehlikeli biri olduğunu gördükten sonra bu konuda Halil'in haklı olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde artık Zeynep Halil'in bir dediğini iki yapmayacak. Ve en son her ne kadar Halil'e mektup yazıp derdini anlatmak istese de Halil o mektubu Zeynep'in eline tutuşturup bundan sonra dediğinden çıkmasını istemeyecek. Tekin'in ise Halil en son kendisine ihanet ettiğini öğrendi ve Tekin'e gereken dersi verecek. Ve ablası Gülhan için Tekin'e konakta kalması için bir şans daha verdikten sonra Tekin bu kez Kazım'dan kurtulmak istese de kurtulamayacak ve Kazım her zaman Tekin'i kumar borcu yüzünden kullanmaya devam edecek. İyi seyirler, hoşça kalın.